Biz bir deprem atlattık. Yani bir deprem atlattığımızda burada kim olursa olsun, hangisi olursa olsun herkes bir darbe yedi orada.
Tapumuz olmadığı için ve imar durumları belirgin olmadığı için ne bir güçlendirme ne bir iyileştirme yapabildik şimdiye kadar. Hep diken üstündeydik.
Tamamen interaktif bir süreç yöneteceğiz. Sahada e, müdür seviyesindeki arkadaşlarıma her an ulaşabileceksiniz, görüşebileceksiniz. Ara ara bu toplantıları yapacağız.
Şimdi biz kendi yaptığımız evler bunlar. Ama tabii e, kuruluşun, Kiptaş'ın yapması daha iyi olacak.
Kamu kurumuyla çalışmayı tercih ederiz. Çünkü müteahhitin ticari kaygılarla belki malzeme eksik yapacak, belki işte vereceği hisse oranı daha düşük olacaktır. Bir kamu kuruluşu bizim için avantaj.
İllegal yapı, legal yapı olacak.
Şu var, önce can mı, önce can.
Evlerimizin deprem dirençli olması çok önemli.
İnşallah hayırlısıyla çözeceksiniz. Bu işi bitireceksiniz, bizi de kurtaracaksınız.
Beykoz Çiğdem Mahallesi yerinde kentsel dönüşüm istiyor.
Ali Başkan, senden futbol sahası, basketbol sahası, spor sahası istiyoruz.